Barış Barış'ın formu burada. Yani Barış'ın yapacağı işler biraz önemli. Ee, Osimhen'e top gelmesi, işte oraya destek olması. Sol tarafta kim var demişti sol tarafta?
Yunus.
Yunus.
Yunus mu?
Yunus aslında işte. X faktör Yunus.
Ya şimdi Yunus
Barış durunca bütün takım duruyor zaten.
ya
Kanatlar durunca duruyor.
Evet, kanatlar duruyor.
kanatlara duruyor. Şimdi, şimdi orta sahan zaten e, senin orta sahana diğer orta saha da zaten karşılık veriyor.
Kanatlar durunca duruyor.
E sen mecbur oyunu kenarlara alman gerekiyor. E nasıl dribling yapacaksın? E nasıl e, adam eksiltip geçeceksin? E bir taraf kanatlarda durursa zaten iş tıkanıyor. Yani işin içinden çıkamıyorsun. Yunus bunun için değerli. Ama sakatlıktan sonra epeydir veya da milli takımdan sonra hiçbir piyasada yok.
Hiç görmedik.
Yani hiçbir şey yok yani. Hiçbir şekilde sahada yok.
Hiç görmedik.
Ondan sonra yani e, şeyi var. E, gösterdiği performans belli. Alıp alıp gidiyordu takımı. O da bir sırtlama evresindeydi.
Evet.
Bu kadar ben aradaki düşüşü yani çok aradaki fark hocam düşüş.
Çok iniş çıkışlı bir sezondur.
Yani hani oynarsın e, yani bir maçı vasat olursun, iki maç yine götürürsün dersin ama yani epeydir yedi sekiz maçtır neredeyse e, piyasa yani piyasada yok.
Evet. Hocam ondan zaten bu kadar eleştiriyorum.
Ama bu, yani bu aslında ihanettir. Kendine de ihanet. Önce kendine ihanettir, sonra takıma ihanettir. Ve arkadaşların üstüne bu sorumluluk ve yükü bindirir yani. E, bu son turda, son çeyrekte şimdi e, Allah korusun bir şampiyonluğu gitse, bilmem ne yapsa e, keyif alacağına e, sıkıntı çekeceksin. Yani bunlara ne gerek gerek yok yani. Bunlara bir gerek yok. Onun için e, dediğim gibi önce bir rakibi tartma bir kadrosu diye düşünüyorum. Öyle bir tartarak e, sahada bakalım ne yapacağız, ne edeceğiz diye. Zaten hamle oyuncuları var. E, ona göre bir kadro çıkartmış Okan Hoca.
O önemli yani şey, e, tabii Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin bu anlamda çok büyük avantajı var kadro genişlikleri açısından. Özellikle Fenerbahçe'nin tabii daha büyük bir kadro genişliği açısından avantajı var da.
Fenerbahçe'de idmanda hocam seninle burada şey konuşmuştuk.
Aynen. Geçen gün Turan Hoca'yla konuşuyordunuz, o da aynı şeyi söyledi.
Turan Hoca'yla da konuştum. Orada zaten pası senden aldım hocam.
Dışarıda kalanlar dedi şeye gitsin dedi.
Turan Hoca'ya sordum.
Ama öyle.
İki farklı on bir maç yapar.
Antrenör.
Turan Hoca da dedi ki dışarıda kalan, hani idmanda dışarıda kalan Süper Lig'de zaten top oynar. Öyle bir kadrosu var Fenerbahçe.
Heh, yani. Öyle.
Ama o güzel bir seçenek ama çok riskli ve aslında kötü bir seçenek.
Şimdi hocanın da işini zorlaştıran bir durum.
Tabii. Niye şöyle diyeceğim? Çünkü hepsi e, oynayan oyuncu olduğu zaman e, içerideki ilk ya oynayan on bir e, mesela kendim örneğin. Mesela ben iki üç hafta dört iki üç hafta bir kötü oynama kredim olması lazım ki yani sezon başı olsun, ortası olsun. E, ama bu sefer e, kenardaki formda olursa beni zor, zorlarsa hocam normalde beni değiştirmesi gerekecek. Bu sefer e, ben diyeceğim ki benim hiçbir kredim yok. Yani hiç o kadar takımı taşıdık ettik. Yani bir iki maçlık oynayamayacak mıyım gibilerinden ben kenara geleceğim. Bu sefer ben kenarda konuşmaya başlayacağım. Öbürü gelecek. Yani aslında bu çok fazla kadro derinliğiyle yani oynayan oyuncuyu aslında orayı iyi yönetemezsen çok büyük sıkıntılar olur ve bu sefer ikiliye de döner.
İki tarafı keskin bıçak bu. Aynen.
Ne olur? E, bu sefer işte, işte Toraman biraz formsuz olsa da ben sahaya girsem, e, ben bu sefer hep ben iyi oynasam veya ben oynasam e, ben bu kadar şey miyim?
Ben ondan kötü müyüm?
Bu sefer kendi kendine şey yapacaklar. Hani öyle bir profesyonellik olmadığı için insanların veya futbolcularımızın böyle bir şey oluyor. Yani genelde ideal böyle bir geniş kadro Daha bence daha mantıklı geliyor. Öbür türlü çünkü on sekize de almasan sıkıntı, e, kenarda da beklesen sıkıntı.
Tabii.
Tabii tabii.
Yani büyük problem aslında bunlar.
Yön- yönetmesi büyük sıkıntı.
Çok.
Yani her yani kim olursa olsun yani biz de hocalık yapıyoruz. Hani ben yönetirim diyemem ben çünkü konuşuyor abi, insanlar konuşuyor. Yani bir tane on bir çıkartabiliyorsun, bir tane on sekizin yirmi yazabiliyorsun. Başka bir yazamıyorsun yani kenarda kalıyor. E bu sefer ne yapıyorsun?
Kalan da konuşuyor.
İlişkilerin iyi, ilişkilerin iyi olması lazım. Bu sefer onlara gittiğin zaman onlardan bir ters bir elektrik aldığın zaman bu sefer e, hoca ile futbolcu arasında problem çıkıyor gibi. Yani ona göre işte bu kadro mühendisliğini çok derin olmadan da yani belli bir geniş çaplı tuttuktan sonra daha keyifli.
Yani işte iki tarafı keskin bıçak. Yani bu kadroların bu kadar geniş olmasının şuradan geliyordum. Şimdi Galatasaray böyle bir kadroyla Samsun'da oynayabilir. Baş, maça başlayabilir. Çünkü e, oyunun belli bir dakikasından sonra iki takım da değişikliklere başlayacak. Fenerbahçe ve Galatasaray değişiklik yaparken oyuna girecek oyuncular takımın seviyesini arttırmaya arttırma özellikli yetenekte bir kadro, kadronun oyuncuları. Fenerbahçe'nin öyle işte hani El Tadic çıkıyor, Talisca giriyor, işte Oğuz Oğuz çıkıyor, İrfan giriyor.
İrfan Can hocalar var.
Sen Maximin oynuyor, oynuyor, oynamıyor, Tadic var.
Evet.
Hani orada hani oyuncuyu değiştirdiğin zaman oyununun üzerine koyabilirsin. Ama e, Galatasaray, Fenerbahçe'den sonra gelen bütün takımlar, yani Galatasaray ve Fenerbahçe'den sonra gelen bütün takımlar, Beşiktaş, Trabzonspor, diğer büyüklerimizi de koyarak diğer bütün takımlar oyuncu değişiklikleriyle beraber sahada ne verecekleri hep soru işareti. O yüzden hani Okan Hoca şu anda bu on biri oynatmasının da bir mantığı var. Samsun deplasmanı, kağıt üzerinde zor gözüken bir deplasman. Beni savunmada garanti tutacak takımı ben sahaya koyayım. Oyun bir altmışa kadar böyle bir gitsin. elli elli beşe kadar bir gitsin bakalım. Ekstra yaparsak zaten biz çıkarırsak ekstrayı ne mutlu.
Ha, hamle şansı olur ya. Hamle şansı için mantıklı zaten.
Sonra hamleye bakarım. Samsun çünkü hamle yaptıktan sonra girenle çıkan arasında fark olacak. Galatasaray'da o fark hani Morata'sı var, işte Salah'isi var, Frankowski'si var.
Zaten şeyi rakip, rakibin seç hocam, rakibin defa, yani yedekleri çok fazla yani aman aman bir yedeği olmadığı için.